Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için katları tek tek sayılan nefis mi nefis anne usulü peynirli gözleme tarifi hazırladım. Hadi buyurun hep beraber bu kolay gözleme tarifinin yapımına geçelim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle tabağımın içerisine 5 su bardağı un alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra suyumu azar azar ilave ediyorum. Toplamda 2 su bardağı ılık su kullandım. Lütfen suyu kullanırken azar azar kullanmaya özen gösterelim. Çünkü herkes de farklılık gösterecektir. Hamurumu tabağımın içerisinde toparladıktan sonra tezgahın üzerine alarak pürüzsüz bir kıvam alana dek yoğurmaya başlayacağım. Hamurunuzu ne kadar böyle güzel pürüzsüz bir kıvama getirirseniz bir o kadar güzel gözlemeler elde etmiş olursunuz. Hamurun kıvamı çok sert olmamalı. Ne kadar böyle güzel yumuşacık bir hamur elde ederseniz hem yufkayı güzel bir şekilde açarsınız hem de gözlemelerimiz inanılmaz güzel olacaktır. Bu aşamadan sonra dilerseniz 5 dakika dinlendirebilirsiniz ama ben hiç dinlendirmeden silindir haline getiriyorum ve toplamda 11 parçaya kesiyorum. Bu gözleme tarifini arkadaşlar dilerseniz kahvaltılarınızda, çay saatlerinize gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Gerçekten çok nefis oluyor. Dilerseniz akşamdan yapıp sabah da pişirebilirsiniz. Çünkü mayasız bir hamur olduğu için hiçbir sorun olmayacaktır. Kestiğim parçalardan gördüğünüz şekilde pürüzsüz bir beze yapmaya özen gösteriyorum. Ne kadar böyle güzel pürüzsüz bir beze yaparsanız bir o kadar güzel böyle hızlı yufka açarsınız. Bezelerimi yaptıktan sonra tabağımın içerisine alıyorum ve üzerlerini kapatıyorum. Toplamda böyle bir 15 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Biz de orada iç harcını hazırlayalım. Peynirli gözleme hazırladığım için 1 su bardağı kadar kaşar peynir kullanıyorum. Yarım su bardağı lor peynir kullanıyorum ve bir tutam ince kıyılmış maydanoz kullanıyorum. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Böylece iç harcım hazır. Dilerseniz başka iç harçlar da hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz şekilde bezelerimiz çok güzel bir şekilde dinlendi. Bir tanesini alıyorum ve diğerlerinin üzerini kapatıyorum. Öncelikle tezgahımın üzerine cömert bir şekilde un serpiyorum ve sonrasında bir oklava yardımıyla açmaya başlıyorum. Dilerseniz bu aşamayı oklava değil de bir merdane ile de yapabilirsiniz. Eğer merdane ile açacaksanız arkadaşlar ilk başta bu kadar cömert un kullanmayın. Böyle azar azar kullanın. Böylece açtığınız yufka sert olmayacaktır ve güzel bir sonuç elde edeceksiniz.
Gördüğünüz şekilde oklavamla özellikle yan kısımlarla güzel bir şekilde bastırıyorum ki böyle incecik açılsın. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğeniyorsanız beğeni vermeyi unutmayın lütfen. Böylece kanalıma destek olmuş olursunuz ve yorumlarınız gerçekten benim için çok değerlidir. Hepinize şimdiden teker teker teşekkür ediyorum. Yufkamı açabildiğim kadar açıyorum. Ne kadar böyle incecik açarsanız bir o kadar böyle incecik tel tel ayrılan gözlemeler elde etmiş olursunuz. Zaten bu gözlemenin bir diğer adı katmer gözleme diye geçiyor. 100 gram kadar tereyağı erittim. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettikten sonra yufkamın ince tabaka olacak şekilde yağımdan sürüyorum. Lütfen fazla yağ sürmeyelim. Ve artık gördüğünüz şekilde katlama aşamasına geçiyorum. Katladıktan sonra tekrardan yağımdan sürüyorum. Dediğim gibi yağ lütfen çok fazla eklemeyelim. Yağımı sürdükten sonra iç harcımı ekliyorum. Ben peynirli gözleme hazırladığım için peynirli iç harç hazırladım. Sizler dilerseniz kıymalı, patatesli de yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Her türlüsü. 2-3 kısmını da ortada birleştirdikten sonra kara bir formunu verdim arkadaşlar. Bu arada biraz da kaşarlı yaptım sadece. İlk yaptığım gözlemeden açmaya başlıyorum ve artık pişirme aşamasına geçiyoruz. Hafif bir şekilde tabii ki de un serptikten sonra bir merdaneyle açıyorum. Bu aşamada arkadaşlar gözlememizi çok kalın bırakmayalım. Ne kadar böyle ince yaparsanız bir o kadar güzel tel tel ayrılan gözleme elde etmiş olursunuz. Tavamı çok güzel bir şekilde ısıttıktan sonra bir fırça yardımıyla altını yağladım. Sonrasında gözlememi ilave edip tekrardan yağlıyorum. Bu arada ateşim yüksek ateşten böyle biraz daha kısık olacak şekilde açtım. Ve her iki tarafı da böyle nar gibi kızardıktan sonra gözlemem hazır. Hepsini bu şekilde pişirdim arkadaşlar. Sizler için bir tane daha göstermek istiyorum. Bunu sadece kaşar peynirle hazırladım. Lütfen gözlemelerimizi kısık ateşte pişirmeyelim. Aksi takdirde gözlemelerimiz kuru olacaktır.
Ve bakın çok güzel bir şekilde kabarıyor. Kabardığı için arkadaşlar zaten böyle tel tel ayrılan bir gözleme elde etmiş oluyoruz. Bu arada arkadaşlar sadece 6 adet gözleme pişirdim. Diğer 5 tanesini hazırlayıp aynı şekilde dolabıma aldım. Tabii kapalı olacak şekilde mutlaka üzerini kapatalım eğer dolaba alacaksak. Sabah inşallah Allah nasip ederse pişireceğim. Gözlemelerim gördüğünüz şekilde hepsi hazır ve hepsi birbirinden güzel gerçekten. Bakın hiçbir şekilde sert olmadı. Anne usulü böyle gerçekten nefis mi nefis gözlemeler hazırlayabilirsiniz sizler de arkadaşlar. İştah kabartan bir gözleme elde ettik gerçekten ve hepsi birbirinden güzel, hepsi tel tel ayrılıyor. Bundan emin olabilirsiniz. Ve sizler için detaylı bir şekilde iç kısmını da gösterdim. Mutlaka kahvaltılarınıza, çay saatlerinize bu tarifi deneyin. Eminim ki denedikten sonra defalarca yapacaksınız. Sadece verdiğim püf noktalara dikkat ederseniz eminim ki siz benden daha da güzel gözlemeler yapacaksınız. Bu da sadece kaşar peynirle hazırladığım gözleme. Bu gözleme tarifini denedikten sonra mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar sabırsızla. Fikirleriniz gerçekten benim için çok önemlidir. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.